Değerli Fenerbahçeliler, sevgili basketbol severler, Fenerbahçeli Bukowski'den herkese gönül dolusu sevgiler. Fenerbahçe taraftarının uzun zamandır beklediği guard transferinin isim belli oldu ve Fenerbahçe Beko, Partizan oyun kurucusu Yam Madar'la mukavele imzaladı. Biz de bugün sizlerle birlikte 2022-2023 yılında Euroleague'de yılın yükselen yıldız ödülüne layık görülen Fenerbahçe Beko'nun yeni oyun kurucusu Yam Madar'ı konuşacağız. Yam Madar'ın oyuncu özelliklerini değerlendirip bu transfer sonrasında Fenerbahçe Beko'nun oyuna katkılarını konuşup Fenerbahçe Beko'nun olası guard rotasyonunun potansiyelini birlikte inceleyeceğiz. Yam Madar'la ilgili kendi değerlendirmelerimiz dışında celticblog.com üzerinden oyuncu ile ilgili yapılan scout değerlendirme raporundan da faydalanacağımızı özellikle eklemek istiyorum. İçeriğimize başlamadan önce klasik hatırlatmalarımızı yapalım. Bizleri Twitter üzerinden @FenerSoza, Instagram üzerinden @Fenerbahçeli_Bukowski hesaplarından takip edebilir. Basketbol içeriklerimizden memnunsanız kanalımıza abone olarak bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hazırsanız Yam Madar transfer sayfalarını çevirmeye başlıyoruz. 21 Aralık 2000 tarihinde Tel Aviv'de dünyaya gelen İsrailli oyuncu basketbol Hapoel Tel Aviv altyapısında başladı. 2018-2019 sezonunda Hapoel ile A takım tecrübesi yaşayan Madar, 2019 yazında da İsrail U20 milli takımıyla Avrupa Şampiyonası'nda boy gösterdi. Yam Madar bu turnuvada şampiyonluğa ulaşan İsrail milli takımının en etkili isimlerinden bir tanesiydi ve 7.7 asist ortalamasıyla turnuvanın asist lideri olmuştu. Başarılı oyun kurucu bu turnuvayı 15.9 sayı, 7.7 asist, 3.1 rebound, 1.4 top çalma ortalamalarıyla tamamladı.
Bu performans aynı zamanda Madar'ın turnuvanın en iyi 5'inde yer almasında sağladığını söylemek lazım. 2019 yazındaki harika performansını Hapoel Tel Aviv'de taşıyan Yam Madar, İsrail Ligi'nde süre aldığı 32 karşılaşmada 10.1 sayı, 3.4 asist, 2.4 rebound, 1 top çalma istatistikleriyle süsledi. Madar bu performansıyla 2020 yılının İsrail Ligi'ndeki en çok gelişim kaydeden oyuncusu ödülünü de aldı. Yam Madar gösterdiği çıkışta tüm dikkat üzerine çekerken 2020 yılında NBA draftinde 2. tur 47. sıradan Boston Celtics tarafından draft edildi. Başarılı oyun kurucu Hapoel Tel Aviv'de geçirdiği son sezon olan 2020-2021'de ise İsrail Ligi'nde 30 maçta 17.1 sayı, 5.2 asist, 3 rebound, 1.3 top çalma istatistiklerini tutturdu. Yam Madar kariyerindeki en önemli sıçramayı 2021 yazında yaptı ve Željko Obradović tarafından çalıştırılan Partizan'a transfer oldu. Partizan'la ilk sezonunda 17 Euro Cup maçında boy gösteren Madar bu karşılaşmalarda 8.6 sayı, 2.8 asist, 2.9 rebound, 0.6 top çalma istatistiklerini tutturdu. İsrailli oyuncu Adriyatik Ligi'nde ise 7 sayı, 2.2 asist, 2.3 rebound ortalama yakalayarak başarılı bir yılı geride bıraktı. 2022-2023 sezonunda ise Partizan formasıyla ilk kez Euroleague'de boy gösteren Madar bu kulvarlarda 38 maçta forma giydi ve 5.8 sayı, 1.6 asist, 1.2 rebound ve 0.6 top çalma istatistiklerini tutturdu. Madar bu performansıyla birlikte Euroleague'de 2022-2023 sezonunun yükselen yıldız seçildi. Oyun kurucumuz aynı zamanda Partizan'ın şampiyonlukla noktaladığı Adriyatik Ligi'nde ise 7.3 sayı, 2.5 asist, 1.5 rebound ortalamaları yakaladı. Peki Yam Madar nasıl bir oyun kurucu? İsterseniz işin biraz da bu tarafını konuşalım. Öncelikle Yam Madar hala gelişimini sürdüren bir oyuncu ve belki de bu yüzden karar mekanizması çok iyi değil. Oyun IQ'sunun çok iyi olduğunu düşünüyorum ancak bunu henüz %100 olarak sahaya yansıtamıyor. Doğuştan gelen yeteneklerine bakıldığında birebirler etkili, direkt potaya gidebilen delici bir oyuncu. Açık alanda oynamayı seven, tempodan asla kısmayan bir yapısı var. Gençlik yıllarında atletizmle oynayan bir oyuncuyken özellikle son 2 yılda şutunu çok geliştirdi.
Topu eline aldığında etkili pull-up jumperlarıyla yüksek yüzdeli bitirebiliyor. Hücumda bakıldığında dribbling üstünde kendi şutunu üretebiliyor. Topa yön verme yetenekleri var. Oyun görüş çok iyi ve pas kanallarını doğru görüyor. Özellikle hızlı ayakları ve etkili birebirleriyle rakibi geç bitir ya da geç doğru oyuncuyu bul oyunlarında etkili olduğunu görüyoruz. Savunmada ise oldukça potansiyelli bir oyuncu olduğunu söylemek lazım. Hızlı ayakları ve elleriyle savunmada zor geçilen bir isim. Yüksek savunma konsantrasyonuyla rakip kısalara ve topa baskı yapabiliyor ve bu noktada gelişimini sürdürmeye devam ediyor. Yam Madar'ın gelişim alanlarına gelince ise takımı yönetme konusunda hala yüksek özgüvene sahip değil. Hücum yetenekleri ölçüsünde sorumluluk almıyor ve hücumda net bir istikrar yok. Hızlı gelişim gösterse de elit bir şutör de değil. Tüm bu eksikliklerin iyi yönetilmesi çok ama çok kritik. Peki Yam Madar Fenerbahçe Beko'ya ne katar derseniz elimizde gelişimini sürdüren yetenekli ama ham bir oyun kurucu var. Fenerbahçe Beko gibi yüksek hedefli olan bir takımın ilk beşinde oynayabilecek tecrübeye sahip bir oyuncu asla değil. Yam Madar'ın Fenerbahçe Beko'ya katkısı net olarak değerlendirebilmek için onun hangi rolde oynayacağını çok ama çok net şekilde belirlemek gerekiyor. Fenerbahçe Beko'da Calathes kalacaksa muhtemelen onun arkasında onu yedekleyecek backup guard olacaktır. Hücumdaki enerjisi ama en çok savunma tarafına takıma vereceği katkı açısından Calathes'i yedekleyebilecek, onun savunmadaki eksikliğini kapatabilecek bir oyuncu. Calathes gibi önemli bir rol modelle birlikte guard yeteneklerini yukarı çekebilecek bir yıl geçirebilir. Tabii ki bunlar benim görüşüm. Ancak Calathes giderse o zaman Yam Madar'ın önüne ya da yanına alınacak guard özellikleri çok belirleyici olur. Fenerbahçe Beko'nun Yam Madar'ın önüne alacağı guardın özellikle yarı saha basketbolunda topu iyi kullanan şutör ve takım organizasyonunda güvenilir, skorer bir oyun kurucu olması gerektiğinin altını net şekilde çizelim. Bakalım Yam Madar transferi Fenerbahçe Beko'yu nasıl etkileyecek göreceğiz. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe. Sevgiyle kalın.